Juventus'un hani sekiz eksiğinin beşi de ilk on birden isimler Kerim. Ayrıca Juventus çoktan şampiyonluğunu ilan edip tatil havasına girmiş takımlardan. Hani sen e, Leicester maçında tatil havasına girmiş olabilirler mi dedin ama Juventus öyle karakterde bir takım.
Evet.
Kendi taraftarı önünde hani olmadıkları için bu maç onlar için formaliteden ibaret. Verona da düştü ama hani normalde bu maç hakkında yorum bile yapılamazdı. Juventus yener ya da Verona yener gibi. Hani ikisi de formalite maçına çıkacak gibi gözüküyordu ama ben şöyle bir not gördüm. Luca Toni var. E, biliyorsundur.
Evet.
Fiorentina'da, Roma'da, Bayern Münih'te oynamış bir futbolcu.
Tabii ki. otuz sekiz yaşında İtalyan milli takımında eski oyuncularından, İtalyan milli takımında çok önemli işler yapmış bir oyuncu ve hani bu pivot santrafor denilen özelliklere sahip çok önemli bir golcü.
Evet.
Sezon sonu futbolu bırakıyor.
Evet, sezon ve bu maçta veda edecekmiş. Yani son maçı olduğu söyleniyordu. Bence arkadaşları onun için güzellik yaparlar yani hani ve Juventus'ta da bir ton tanıdığı vardır onun zaten.
Evet. Gol izni mi verirler?
Hani bence hani e, bu futbolcunun gol atması gerekiyor.
Hı hı.
Bu maçta Verona gol bulacak. Juventus da gücünden dolayı belki hani bir karşılık verebilir. Karşılıklı gol var olur diye düşünüyorum ben bu maçta.
Peki.